Arkadaşlar, MEB kazanım testinden rasyonel sayılar sorusuyla birlikteyiz. Şimdi bu tarz sorular gerek TYT'de gerek ortaokul kademesinde de ihtiyacımız olan sorular. Şimdi burada demiş ki x sayısı y sayısının kaç katıdır? Tabanlı eğer ki burada paydalar aynıysa ortak paydaya alınıp 10, üstteki a'lar toplanıyordu. A artı a artı a'dan 3a bölü 10 oldu. X dediğimiz değer. Burada da paydalarımız aynı. Ortak paydaya alınıyor. Hala a'yı topladık. 2a bölü 100 oluyor. Şimdi burada diyor ki x sayısı y sayısının kaç katı? X dediğimiz 3a bölü 10, y dediğimizde 2a bölü 100. Burada kaç katını bulmak için buraya k diyebiliriz. Katını bulacağız. Ya da istediğiniz değişkeni verebilirsiniz. Hiç problem yok. Şimdi sadeleştirme yaparken bizim bilmemiz gereken bir şey var. Biz sadeleştirmede aynı taraftakileri sadeleştirebiliriz. Yani şu a, şu a'yı götürür. 10 ile 100'ü sadeleştirirsek burada 10 çarpı 10'dan 100 yapıyor ya, bu gitti. Burada 10 kaldı. Yani 3 kaldı burada. 2 bölü 10 çarpı k oldu. Burada katını bulacağız. Şimdi burada gizli bir 1 var. Eğer burada çok karıştırıyorsak içler dışlar çarpımı yapmayı öğreteceğim. 2 ile K'yı çarptığımızda 2K oldu. 10 ile 1'i çarptığımızda 10 oldu. Burası da 3 oldu. Şimdi içler dışlar yapacağız. Bunu işlem hatası yapmamanız için özellikle uzatarak çözüyorum. 3 çarpı 10, 2K çarpı 1'den 2K oldu. Her tarafı 2'ye böldüm. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5, 15 eşittir K oldu. Yani neymiş? 15 katıymış. O da D şıkkı.